T V sekiz ekranlarının sevilen ama yarışmacıların en çok çekindiği ve korktuğu jüri üyesi Mehmet Yalçınkaya sadece kariyeriyle değil aynı zamanda özel hayatıyla da dikkat çeken isimler arasında yer alıyor. Aile hayatını göz önünde yaşamayan biri olan Mehmet Yalçınkaya'nın evli olup olmadığı, eşinin kim olduğu merak edilen sorular arasında yer alıyor. Peki MasterChef Mehmet Yalçınkaya evli mi? Kiminle evli? Kaç çocuğu var? İşte merak edilen detaylar. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uzun yıllardır mutlu bir aile hayatı süren Mehmet Yalçınkaya mümkün olduğu kadar medyadan uzak kalmayı tercih ediyor. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan bir isim olmayan Mehmet Şef'in eşi de gizemini koruyor. Kamera önüne çıkmayı sevmeyen eşini gizli tutan Mehmet Yalçınkaya'nın kızı Sude Yalçınkaya bir röportajında annesi için söyledikleriyle dikkat çekmiştir. Sude Yalçınkaya, "Annem ekranlarda olmayı seven biri değil. Oldukça eğlenceli ve pozitif bir kişiliği var ama onu medyada göremezsiniz" ifadelerini kullanmıştı.